<laughs> Hem Memati'yi öldüreceksin hem de geleceğim beni PK'da yeni... Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Herkes bizi tanıyor. Herkes çok şükür. Ne güzel TikTok be. Ha? Hala kalkıyor öbürü yok şöyle yok böyle yok öyle yok böyle hala. İşte oğlum bak konuşmamıza gerek yok bazı şeyleri demek ki. Aslan aslanla geziyor her yerde. Evet. Yakında Palayı da alacağım buraya. <laughs> Kazım, Mazım kim varsa Polat, Abdülhey. Abdülhey'e çok ısrar ettim de Abdülhey'e Çanakkale'ye yerleşmiş bırakmış her şeyi. Abdülhey şey yapmıyor. Ama Oktay Kaynarca'yı mutlaka bir gün getireceğim buraya. Ona büyük yemin ettim. Onu ikna edeceğim yani. Abi balıkları salalım. Görmüyorum ki kızları görmüyorum ama kızlar nerede? Yine Amerikan koleji müziklerini açmaya başladım bak. Güzel karılar geliyor Amerikan kolejinden. Merhabalar Güner Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız? Çok tadında bir frikik gerçekten. Çok böyle hem insanı meraklandırıyor hem insanı sakinleştiriyor.
İyiyim siz?
Çok tadında olmuş gerçekten.
Ne tadında olmuş?
Ne mi tadı? Pilav diyorum çok güzel olmuş yaptığınız. Neden bahsediyorum ben burada 10 saattir?
Bilmiyorum işte o yüzden sordum.
Neden bahsediyorum? Diyorum ki çok tadında olmuş diyorum. Her şey.
Ha, dekolteden bahsediyorsun.
Evet. <laughs> Şerefsiz he? Farkında değilmiş gibi davranma.
Anlamadım ama söylediğin ilk başta.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Bakın şuraya devamlı 5 seneye kalkmaz, 5 seneye kalkmaz yazmayın. Öyle bir şey yok. Tıp çok geliştirdi. Artık elektrikli şey veriyorlar. 6 seans elektrikli ses atıyorlar böyle şeye. Bir tıbbi bir şey anlatıyorum Güner Hanım. Ses atıyorlar oraya böyle. Ses dalgası atıyorlar. 6 seansta 20 yaşına geri dönüyorsun. Öyle bir şey yok. Biraz araştırın. Ses dalgası bu. Ve daha ben 32 yaşındayım. 32. 32 yaşında erkekliğe bir şey olmaz. Yalan mı Güner Hanım?
Böyle bir şey var mı yani? Gerçekliği var mı?
Vardır vardır.
Nasıl vardır? Düzgün konuş. İftira atma burada bana. Nereden biliyorsun?
Senin için demedim, vardır yani, illaki vardır yani.
Ne oldu? Kötü bir anı mı var? Doğru söyle. He? Yaşanmış bir hayal kırıklığı mı var?
Yok yok. Olmadı.
Arkadaşlar 30 yaşlarda kimse yok mu? Böyle bir sorun yaşayan var mı aramızda? Ben kötüyüm.
Hangi erkek söyler Onur ben öyle bir şey yaşıyorum diye?
Son 5 yapmayacak kimse. Öyle bir şey yok. Ben mezara girene kadar yayın yaparım. Günel Hanım kendinizi tanıtır mısınız?
Kendimi tanıtayım ben.
Evet.
Aslen Gürcistanlıyım. İstanbul'da yaşıyorum. Azeriyim.
Of Burak abi hoş geldin. Nasıl bir şey anlattın oğlum sen? Nasıl bir kırmasın lan? Nasıl bir kırma oğlum bu? Bu nasıl bir eşleşme lan? Akay Kutsal. Nesin bir daha söyle.
Aslen Gürcistanlıyım. Azeriyim, İstanbul'da yaşıyorum.
Tamam. Çok güzel.
Evet.
Bunların hiçbirinin bir önemi yok. Yalnız mı yaşıyorsun?
Yok, yaşamıyorum. Ablamla yaşıyorum.
Ablanla yaşıyorsun. Peki. Enes Ölmez teşekkür ederim. Ben kaç yaşında gösteriyorum? Bu kadar konuştuk bu arada. Gerçekten kaç yaşında gösteriyorum?
Tamam, 30-32 gösteriyorsun işte. 18 yaşında göstermiyorsun.
Sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın?
18 yaşında göstermiyorsun.
Tamam sen kaç yaşındasın? Sen de göstermiyorsun 18 yaşında. Sen kaç gösteriyorsun?
Ben 18 değilim. Ben 25'im.
Kaçsın?
25'im ben.
Sen 25 sen ben 20'yim.
Kimliğimi gösterebilirim.
Arkadaşlar 3 katı. Neyiniz varsa globale almak istiyorum lütfen. 3 katı. Son 20 dakikaya girdik globalde. 3 katı neyiniz varsa. 3 katı. 3 katı. Neyiniz varsa. Eğer 3 katını açarsak ablasına da buradan evlenme teklif edeceğim Günel'in. Yanında şu anda ablası evlenme teklif edeceğim. Ablan evli mi Günel?
Yok, bekar.
Tamam ablasına eğer 3 kat şurası 40 olursa hiç tanımadığım, görmediğim halde çok ciddi bir şekilde evlenme teklif edeceğim ablasına ve evlenmeye çalışacağım arkadaşlar. 3 katı. 3 katı neyiniz varsa ablasını alacağım yayına. 3 katı neyiniz varsa. David hoş geldin. Ablası şu an yüzünü değiştiriyor. 3 katı! Neredesin Ahmet Demirdelen? 3 katı ya! Alfa! Ya 3 katı açılıyor, 4'e düşüyorum lan. Ahmet Demirdelen! Ahmet Demirdelen! İşte! İşte! Kral
Ağlatma beni bugün sevda candan.
Yaralandı gel.
Ahmet Demirdelen yaz kalp koy. Radnaya, Alfa, Can, Ömer, Oki Oyku.
Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır. Yetiş ya Hızır. Ya Hızır.
Ahmet Demirdelen yarın yarış var bak ya Yeliz Dav'la. 10-10 kala. Yarın yarış var arkadaşlar. 150 tane aslana ihtiyacım var yarın lütfen. Evet. Güner ablanı çağırır mısın?
Ablamı çağırıyor. <laughs> Ablam gelmez ha.
Ablanı çağır. Nasıl gelmez lan? Çağır ablanı. Bir şey olmaz hadi çağır.
Gelmez o çok şey.
Adı ne ablanın?
Aysel.
Aysel Hanım.
Hayır ya.
Aysel Hanım.
Gelmiyor.
Geldi geldi Aysel Hanım. Bir yüzünü göster çek hadi ne olursun. Aysel Hanım. O sana ne kadar benziyor lan. <laughs> İkiz misiniz hanım siz?
<laughs> Yok değiliz ama çok benziyoruz.
Bu nasıl öyle fotokopi lan? Aynı karı geri geldi gibi oldu oraya. Nasıl benziyorsunuz o kadar siz?
İşte benziyoruz az bir şey.
Vay anasını ya. Ne güzel TikTok be. İyi selam söyle ablana Günay, öpüyorum.
Tamam hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Evet çaktırmayın. <laughs> Çaktırmayın offside evet. Ulan aynı anda aynı şeyi düşünüyorsunuz benimle var ya hakikaten. <laughs> Aynı anda aynı şeyi düşünüyorsunuz benimle. Adisiniz lan siz. Adisiniz. <laughs> Lan bırak. <laughs> Ahmet Demirdelen. Ahmet Demirdelen'e evlenme teklif ediyorum. Ahmet Demirdelen. Evlen benimle evlen. Offside, offside. Offside farkındayım. Ne güzel TikTok be. Tamam Hakan Altun dur lütfen dur. Hakan Altun dur lütfen. Evet. Evet arkadaşlar Gizem yayını açmış. Hemen dengelemem lazım yayını. Gizem'e dur, Gizem'e ediyormuşum gibi yapayım evlenme teklifini. Ahmet abi de offside. Belli olmaz. Belli olmaz. Zengin erkeklerin her zaman bir şansı vardır. <laughs> Ne güzel TikTok be. Doğaçlama güzel karılara istek atıyorum almıyorlar ya.
Ya abi 3'e düştük 3'e. 3'e düştük ya, neyiniz varsa abi şunu 2'ye taşıyalım. Siverekli abi neredesin? Neredesin Siverekli abi? Dur Batuhan Karadeniz'i alayım dur.
Al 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 al.
Al al. Al al. Al.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ayakkabın çok iyiymiş.
Selamünaleyküm.
Kaç para ya? Aleyküm.
Selamünaleyküm. Sen hiç 2,5 milyon euroyu bir arada gördün mü diye sana sormayayım. Her hafta görüyordum bir ara. Her hafta görüyordun 2,5-3 milyon he?
Kanki ben hala ayağımın altında ya.
Ha görüyordun değil mi?
Saklıyorum işte sayfamı.
Gençler Birliği deplasmanı. Oo prim.
O.
Gaziantep deplasmanı. Oo kaleci sakat.
Onur.
Oo. Ne güzel Batuhan be.
Şöyle ekrana yaklaşma hayatım. Çok güzelsin ya. Ekrana giresim geliyor sen gelince.
Ne güzel. Nasılsın Batuhan?
Yapma! Yapma.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim kankim, sen nasılsın?
Bir dakika, niye herkes at yazıyor oğlum? Niye at yazıyor herkes? Batuhan Karadeniz'i alıyorum.
Niye atıyor lan? Kim kime atıyor lan?
Niye at yazıyorsunuz hemen? Niye öyle şeyler yazıyorsunuz? Adamın 1.92 boyu var.
Kanka seninkiler ırz düşmanı ya biraz ondan herhalde ya.
Allah Allah.
Adını istiyorlar. Ne yapayım, ben de mi açayım Onur?
Karı yok, ne yapayım?
Ben anlamadım ki ya.
Karı yok, karı.
Ben de mi açayım oğlum?
Biraz biraz frikik ver Batuhan hadi.
Veremem kanka. Dur şort var bende biraz şöyle.
Tamam, çok edepsiz bir anı manı anlatmış.
Yandan versem olur mu?
Ha, bacak bacak işini at, tamam.
Şöyle versem olur mu hafif?
Evet dur bekle.
Şöyle olur mu?
Tamam hadi.
Sen de aç biraz. Karşılıklı her şey. Aç bir düğme. Aç bir düğme. Çılgın.
Batuhan bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Dürüst ol ama. Dürüst ol.
Çok dürüst olacağım.
Siverekli abi çok teşekkür ederim. At ne olursun. Hepimize küfür etti duydunuz Batuhan.
Çok dürüst olacağım söyle.
Yayına girerken hepimize küfür etti. Evet.
Bir ufak değdirdim evet.
Batuhan. Futbolcuyken böyle o dönemin top isimlerinden kime cıngırtattın?
Söyle.
Doğru söyle.
Kanka şimdi isim vermeyeyim. Şeye gideriz.
İsim verme ama üstü kapalı söyle hepimizin anlayacağı şekilde.
Kanka Hatay'ın haşı.
Hatay'ın haşı mı? Ha, H harfli. Hande Ataizi mi lan?
Abi.
Of ne karıydı lan o.
Oğlum dur isim verme lan, ne yapıyorsun?
Hande Ataizi ise oturup ağlarım burada şu anda.
Hayır değil değil hayır. Hande ablam olur, annem olur.
TGK!
Oğlum Hande Ataizi benim annem olur, sen rahatsız mısın?
TGK! Hande Ataizi Türkiye'nin en büyük milfidir.
Sen rahatsız mısın?
Kim Hande Yener mi lan? Hande Yener mi?
Hande Yener değil.
Kim Hasan Şaş mı lan? Hasan Şaş mı? Kim? Allah arkadaşlar iki katı. İki katı. Hasan Şaş Batuhan kalp yazın arkadaşlar. Hasan Şaş'ı yapıştırmış. TGK! Hasan Şaş Batuhan kalp yazın. Arkadaşlar hadise olabilir mi lan, öyle bir şey olabilir mi? Allah korusun. Hadise olamaz.
Çalım. Red Bull kanal.
Batuhan hadise ol yazıyorlar ha.
İsim verme, isim verme, isim verme. Ben sana yazıyorum WhatsApp'tan.
Oğlum isim versen ne olur? Hadise mi olacak?
Yazıyorum WhatsApp'tan.
O kadar da değil. Hakan Taşyan yazıyorlar.
Yazıyorum WhatsApp'tan.
Ya, WhatsApp'tan yazıyorum sana bak.
Yaz bakayım. Hadise olamaz ki lan. Hadiseyse gerçekten ağlayacağım oturup.
Ya hadiseye nereden geldi konu ya? Manyak mısın sen?
Yaz Batuhan. Yemin et.
Yazdım. Kur'an çarpsın.
Yalan konuşma. Gerçekten mi? Oğlum, vallahi mi? Oğlum sen bir Umre'ye git lan Umre'ye.
Oğlum Kur'an'ın yalanı mı olur ya?
Sen emekli ol artık. Daha ne yap? Ne yaşayacaksın sen daha?
Zaten emekliliğe başladım ben. Ondan sonra da farklı olaylar oldu biliyorsun.
Vallahi mı? Vay anasını. Arkadaşlar 5 balık gelirse söylerim kim olduğunu. Vallahi söylerim. Benimle alakası yok. Benden çıktı. 5 balık evet alayım.
5 balığa mı? Bir şey söyleyeyim mi? 5 balığa gerek yok. 4 balığa ben soy ağacını vereceğim.
Yemin ediyorum biz eşek. Vallahi billahi. Yalandır ama yalandır.
Kanka sen ama hep eşek tarzı seviyorsun.
Vallahi yalandır. Yalandır. Yemin eder misin?
Ne yalanı?
Yemin et buna.
Oğlum Kur'an çarpsın dedim. Bundan büyük yemin mi var?
Vay ananı satayım.
Sen ne ateist mi oldun?
Allah kahretsin ya.
Ne oldun oğlum sen ya? Hayallerinle oynadım değil mi senin? Hep hayallerinde vardı değil mi?
Şu andan itibaren senden nefret ediyorum. <laughs>
At beni, at beni, at, at.
Vallahi uyuz oldum sana biliyor musun? Hakkı Bulut he, Hakkı Bulut evet.
Beyler, beyler.
Hakkı Bulut.
Onur'a bir universal atın söyleyeceğim ismini.
Allah kahretsin ya. Hayır lan hayır istemiyorum.
Onur'a bir universal gelsin söyleyeceğim.
Hiçbir şey moralimi düzeltmez.
Vallahi mı? Ne diyorsun ya?
Allah kahretsin.
Onur tam olarak öyle yapıyordu biliyor musun? Şu. Sopa değildi ama farklı bir şey. Onların ismini vermeyeceğim.
Peki Batuhan Beşiktaş'ta oynarken miydi?
Evet kanka.
O en popüler zamanların, sarı pipi zamanların.
Kanka.
Doğru.
Kanka hiçbir zaman sarı değildi benimki. Şey, Eskişehir'e gittiğimde de oldu konser monser muhabbetine.
Vay anasını ya. İnsan delirir ya. Delirir delirir.
Konserde falan da oldu.
İnsan delirir. Ne yapsa eksik kalır.
Kanka aşık oldu sonra bana. Çok büyük mevzular oldu. Çok büyük olaylar yaşadık ya.
Of. Salak herif salak. <laughs>
Kurtaramadım kendimi. Ben hep fakirleri seçtim kanka.
Ne kurtarması oğlum manyak mısın sen ya?
Ben de senin gibi hep fakirleri seçtim bebeğim.
Arkadaşlar doğru yazdığınız isim doğru. Aşağı yazdığınız isim doğru.
Oğlum
Ben bir şey söyleyemem. Yarın haberlere düşeriz sonra. Ama doğru.
benim çete de gelsin aynı isimler söyleyeceğim. Bulurlarsa söyleyeceğim.
Tamam aşağı yazdınız ya bir şey.
Hangi bir şey?
O.
Senin chatte şu anda bütün her şey dönüyordu.
Ha evet evet. Şimdi yazılmaya başlayan evet. Aynen.
Evet evet doğru mu? Vallahi mı?
Evet.
Ama bir Universal'a söyleyecektim ben Onur. Niye böyle yaptım? Hem de nasıl biliyor musun?
Çok inanılmaz canım sıkıldı ya.
Tam olarak şu bak. Tam olarak şuydu biliyor musun?
Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe estağfurullah. Allah belanı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Allah seni kahretsin lan. <laughs> Ne oldu? Unutamadın yanında mı taşıyorsun?
<laughs> Ölçülerini aldırdım ölçülerini.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Vallahi moralim bozuldu ya.
Ölçülerini aldırdım onun bebeğim. Bu moraline. Sana da yapacak kardeşim bir tane.
Kur'an çarptı.
Sana da bir tane evladiyelik yapacağım ben.
Yok yok ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Niye bıraktın mı sen? Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Atın.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı.
Ben de kendimi bir şey zannediyordum.
Ellerimde senin ellerin.
Hayır hayır, Hazal Kaya değil. Öbürü. Söylediniz ya bir tane daha. Sıfır tolerans, hadi git durma.
Seni düşündüm sabah
Yalandır ya, sallıyordur. Kim lan o? Yalandır. Mehmet abi hoş geldin abi. Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
olmadan.
İnanmıyorum, inanmıyorum, yalan söylüyor.
Gözlerimde
İbrahim Üzülmez'le oynuyordu o zamanlar. Yalan, yalan, inanmak istemiyorum buna. Doğru değil, yalan.
senin gözlerin kaldı.
İnanmayın, yalan söylüyor.
Ellerimde senin ellerin
Ellerin kaldı giden yıllarımda, yılların kaldı.
Seni düşündüm sabaha.
Bu senin Allah belanı versin. <laughs> Kimlere yalvardın, kimlere? <laughs> Kimleri ikna etmeye çalıştım bak. <laughs> Puh! Allah seni kahretsin.
Seni düşündüm sabah olmadan. Gözlerimde
Adam bizim cacık yaptıklarımıza.
senin gözlerin kaldı.
Aleyna'yı görmüyorum arkadaşlar.
Ellerimde.
Kuzey abi hoş geldiniz abi. İkiye alalım abi, ikili. Nerede Gizem ya?
Buradayım.
Ben Gizem için geldim. Gizem'i çağır.
Kırıyorsun ama şu an beni.
Gizem'i çağırır mısın?
Gelmiyor.
Ben Gizem'e girmeye geldim. Çıkar mısın lütfen? Bundan sonra seninle arama mesafe koyacağım.
Ama ekrana bak.
Durduk yerde ekmeğimden olamam.
Ha
Lütfen Gizem'i çağırır mısın?
ben ne yaptım?
Durduk yer sen benim garanti şeyimi bozuyorsun. Lütfen çıkar mısın Beyza? Lütfen. Lütfen. O benim altın bileziğim. O benim kara gün dostum. O benim en çaresiz karanlık gecemdeki kurtarıcım.
Ben neyinim?
Onu asla riske atamam.
Tamam ben neyinim? Ben neyinim?
Ya çıkar mısın? Çıksana lan! Çıksana! Efsane 40 hoşka çıkar mısın?
Ama Onur.
Nerede Gizem ya?
Kırıldım ama ben.
Kahretsin. Abi 3'teyiz ya. 3'teyiz. Balık alabilir miyim 74 tane lütfen. 3. sıradayız ne olur. Nasılsın Beyza? Nerede Gizem hakikaten?
İyiyim, sen nasılsın?
Nerede Gizem ya? Bir dakika Gizem'i arayacağım bir saniye.
Ya ama yeter Gizem de Gizem, Gizem de Gizem.
Batuhan Karadeniz. Sence Batuhan Karadeniz yakışıklı mı Gizem? Beyza.
Efendim?
Batuhan Karadeniz yakışıklı mı sence?
Yok değil.
Değil mi? İğrenç bir tip yani. Rezil bir insan.
Evet.
Kime ne yapmış biliyor musun? Bir söylesem ortalık ayağa kalkar. Sallıyor bence de.
Onur sen daha yakışıklısın.
Ya gelsene Gizem. Bacını bana niye şey yaptırıyorsun? Yayına getirtiyorsun karşıma.
Ya ben dedim ki ben Onur'u çok özledim dedim. Ben
E tamam ama ben ablanı alıyorum hep birkaç aydır.
tamam sen neden bana PK isteği atmıyorsun?
Lütfen. Ben ablana alıştım, ablana hadi. Ablanı çağır. <laughs> Arkadaşlar son iki katı. Son iki katı neyiniz varsa. Neyiniz varsa.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Balıkları salın.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Geliyoruz dost kavgana, tüm dertlerini de koy çantana. Sağ sol boş tantana, hepimizin gözleri de kapkara. Özünde değişmez manzara, kışlar hasım oldu yazları. Bozlak çaldır sazları, res çeker agalar.
Ahmet Allah ceza. Açtın mı iki katını?
Ahmet!
Açtınız mı?
Ahmet inanmıyorum Ahmet.
Açtık açtık Onur aç.
Bacısını o yüzden çağırmış demek ki. Gördünüz mü?
Ahmet!
Ahmet!
Arkadaşlar iki katı.
Arkadaşlar iki katını açamadım. Canımız sağ olsun. Yani hiç olmazsa safınızı belli edin arkadaşlar. Hiç olmazsa. Hiç olmazsa safınızı belli edin. Ne olursunuz. 8000'i vermeyelim. Buyurun. Hiç olmazsa safınızı belli edin. Love you. <laughs> Koli abi yardım et abi. İki katını açtılar. Koli abi. Beyza bitti mi iki katı?
Bitti.
Bitti bitti.
Aynı anda söylüyorlar. Bak ikinize birden yüklenmek istemiyorum. Ne olursunuz. Şu şeyi sonlandır da yenileyelim son 5 dakika.
Tamam. Dur ben
Hadi hayatım. Hadi canım. Güllü 07 sağ olun. Love. <laughs> Sonlandırsana. Uzan uzan. Uzan. Uzat elini. Şu maça bas da sonlandır. Heh, dur.
sonlandırdım.
Evet. Tamam. Şimdi bir daha kabul et. Hadi Gizem'i çağır. Göreyim ya Gizem'i bir.
Özledin mi?
Evet.
Taktı Gizem'e. Anket yap bakalım benim istiyorlar Gizem'i mi?
Ay. Ya arkadaşlar bu nasıl bir ortam ya burası?
Allah Allah.
Gerçekten <laughs> ahlaksızlık artık bu platform ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Enişte dediği insana zorla göz koyuyor ya.
Resmen zorla bana tacizde bulunuyor. Gizem'e giriyorum ben varım diyor. O da oradan peşpikliyor. Brazzers mı lan bura? Kargocu muyum oğlum ben? <laughs> Allah Allah. Ben kargocu muyum? Pizzacı mıyım lan ben? Pizzacı mıyım? Elektrik ustası mıyım ben? O oradan seyrediyor, sen benimle burada yayın yapıyorsun. Arkadaşlar. Anketi başlatın abi. Beyza mı Gizem mi? Dörde düşeceğiz, dörde. Balıkları salın. Rotterdamlı aslan kardeşim. Arkadaşlar bu Beyza, öbürü Gizem. Şu Fok çok güzel girdi Fok. Evet, oh beline beline vuruyor. Heh, hız görevi. Furkan İnci 3 katı seni istiyorum. 3 katı arkadaşlar, son artık. Ya derdimize derman ya kaddimize ferman. Son 3 katı. Son 3 katı. Allah'ım TikTok sen de istiyorsun. Son 3 katı. Şuraya bak, %33 Beyza al. Bak %70 Gizem'i seçmiş. %70. Gördün mü?
Peki sen kimi seçiyorsun?
Ya ben <laughs> sonra söylememe gerek bile yok. Tabii ki seni. Arkadaşlar 3 katı artık son 3 dakika.
Arkadaşlar.
Ya sizin eskortunuz olacağım ya da hep beraber zafere uzanacağız. Her şey size bağlı. Evde ayağınız çıplak, televizyona bağlı beni izlemeyin. Bakın 100 jeton bile çok önemli. Neyiniz varsa. Abi bak neyiniz varsa balıkları salın. 20 balıkta birinciyim, 20 balıkta. 3 katı bak, 3 katı. Bu heyecan için yaşıyorum ben. 3 katı. Neyiniz varsa diyorum size. Neyiniz varsa 3 katı. Vur, vur. Lan. Eko Bey Mehmet. <laughs> Koli! Koli! Geliyoruz. Abi geliyoruz. Balıkları salın. Eko Bey! Eko Bey!
Ulan tarih yazacaktık. Eko Bey, Mehmet, Koli, Laflör, Osman Demiri, Çakıroğlu. Kaç K var lan? Kaç K var? Abi. Oha 80K var. Allah kahretsin. Son 35 saniye. Kaç K? 100K mı? Artık Tülay'ı konuşmuyorum bile bak farkındaysanız. Olmadı. Fark. Fark çok açıktı Beyza. Allah kahretsin.
Yapamadık abi.
Moralim bozuldu ya.
Abi diyorum artık.
Gerçekten.
Abi ya.
Aynen.
Allah kahretsin ya. Abi mi?
Yani abi demek zorunda kaldım artık.
Sen yine abi deme, ne olacağı belli olmaz. Tamam, Gizem'i göstermeyecek mi kendini?
Doğru söylüyorsun.
Bir kendini gösterebilir mi Gizem?
Ben kendimi sonra özel göstereceğim.
Hayır, niye göstermiyorsun kendini yayında? Ekran görüntüsü gelir bana, merak etme.
<laughs> Ya bir de onu alttan tehdit ediyor, kafayı yiyeceğim.
Evet.
Ne güzel TikTok be. Neyse tamam, canınız sağ olsun kızlar. Gelmiyor arkadaşlar, gelmiyor.
Tebrikler Onur.
Evet, tebrik ederim.
Size de tebrikler. Bacımla 10 dakikadır baş başayım Gizem.
<laughs> Öptük, görüşürüz.
Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Eko Bey 81, Mehmet, Siverekli, Koli Alfa. Şu an yayında olanlar. O Rafliye diye bir abi de vardı, onu okuyamadım. Abi yarın saat 10'a 10 kala yarış var bak ha. Yeliz Davla son 32'deyim. 32'deyim. Panathinaikos'la eşleştim. Başakşehir gibiyim şu anda. Sivas Spor gibiyim. Oradan 16'ya geçeceğim. Yarın bak 10'a 10 kala açıyorum 5 dakika. Sabah değil akşam olur. Akşam dur bir daha bakayım tek. Alexandra. Bak şimdi tekrar söylüyorum. Evet 21.50 Yeliz Love, Onur Sermik 21.50. 5 dakika zaten ondan anca 5 dakika yapılır. <laughs> Bununla 5 dakika yapacağım. Bunu yenersem 16'ya kalıyorum. Ondan sonra 8'e kalıyorum. Sonra 4, sonra final kim kimi artık o saatten sonra. Unutmayın sakın bakın yarın. Yemekli evet. Karıma gidiyorum şimdi karıma.